Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeşil soğan dikeceğiz. Şimdi yeşil soğan deyip geçmeyin. Birkaç püf noktası var. Bunları yapmazsanız doğru düzgün verim alamıyorsunuz. Bu bahçede sonuçta benim 8 yıllık tecrübem var. 7-8 yıldır bunları dikiyorum. Hata yaptığım da oldu. Şimdi en baştaki geleceğimiz konu bakın. Seçtiğimiz soğanlar. Eğer arpacık soğan seçerseniz, yani şu mini küçük soğanlar, bunlardan arkadaşlar alacağınız verim düşük. Yani en fazla kurşun kalem gibi yeşil soğan alırsınız. Yani bu da pek güzel bir şey olmuyor. Biraz daha kalın olsa daha güzel, daha lezzetli oluyor. Şimdi o yüzden gidip de pazardan veya marketten küçük soğanları seçebilirsiniz. Mesela ben bunu bir zincir marketten aldım. 1.15'e düşmüştü. Yani en küçüklerini seçtim. Gördüğünüz gibi 5 kilo kadar hepsini topladım. Tabii büyükler de güzel oluyor ama bu defa da ekeceğiniz miktar azalıyor. Yani şu boylar gayet güzel. Yıllardır bu boyu ekip güzel verim alıyorum. İkinci bir konu arkadaşlar, hava soğumadan dikmeniz gerekiyor. Çünkü hava soğuduğu zaman bu çok gecikiyor. Yani bu kışlık olmasına rağmen sıcak hava istiyor. Biraz sıcağı 25'li 20 dereceleri görmezse bu büyümüyor. Yani ta ilkbahara anca yersiniz. O yüzden mesela biz şu an Ekim'in 24'ü bugün, 24'ündeyiz. Yani gayet güzel bir sıcaklık var. Gündüz sıcaklıklar 25 derecelerde. Bayağı bir verim alırız. En azından kışın havalar soğuyunca yenecek şekle gelir. Evet, diğer nokta toprak seçimi. Şimdi toprağınızı yumuşatıp yerini hazırlamanız gerekiyor. Rastgele bir yere dikmeyin. Çünkü soğan da olsa yumuşak yeri, yumuşak toprağı sever. Hayvan gübresi karıştırsanız verim artıyor ama böceklenme fazla oluyor. Yani o yeşil soğanı bile böcekler tiftik tiftik ediyor. O yüzden ben çok tercih etmiyorum. Zaten soğan biraz daha arsız ve çok toprak seçimi yok. Yani nereye dikseniz oluyor. O yüzden hiç riske girmiyorum. Direkt var olan toprağımı yumuşatıp oraya dikiyorum. Evet, şimdi geçelim toprağın işlenmesine. Evet, böyle güzel güneş alan bir yerim var. Ben buraya dikmeyi planlıyorum. Buraya günün 6-7 saati güzel güneş alıyor. Güneş alması da önemli, yani gölgede kalan hiçbir bitki verimli olmaz. Şimdi toprak hazırlığına geçelim. Burayı önce belleyeceğim. Güzelce yumuşatacağım. Sonra düzeltip soğanlarımı dikeceğim. Daha önce şuraya biraz dikmiştim ama su bile vermedim birkaç gün önce. Çünkü elimde soğan yoktu, bulamamıştım. Evet, şimdi geçelim toprağın hazırlığına.
Evet arkadaşlar, toprak hazırlığını bitirdik. Tırmıkla düzelttik. Şu an dikim aşamasına geçebiliriz. Şimdi daha önce benim yaptığım hataları da söyleyeyim. Yani soğanı komple toprağa gömerdim. Hiç böyle dışarıda görünmeyecek şekilde. Hiç bunlara falan gerek yokmuş. Direkt şu toprağı gördüğünüz gibi şu soğan alt kısmı, kökleri burada zaten. Buranın toprağa değmesi yetiyor. Biz yine yarısına kadar gömüyoruz. Yani şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde yaparsanız yeterli. Sık sık da dikebilirsiniz. Çünkü şey istemiyor. Yani çok saçılan bir bitki olmadığı için ne kadar küçük yerden verim alabilirsiniz o kadar iyidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemi tamamladık. Sık sık da ektik. Yine az bir şey boşluğumuz kaldı. Yine tekrar bir yere alır. Orayı da doldururum. Şimdi tabii diğer bir nokta, can suyu vermeyi unutmuyorsunuz. Şimdi bir kere sulayacağım. Yani çok aşırı su da istemiyor ama bölgenizin durumuna göre artık işte yağmur yağmıyorsa dibini kupkuru da etmeyin. Arada yine sulayın. Bizim bura oldukça kurak, yağmur falan yağmıyor. Ben haftada bir sulamayı düşünüyorum. O da yeterli gelir bu soğana. Evet, yine gelişmeleri çekerim. Evet arkadaşlar, tam 15 gün civarında geçti. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldular. Şu ortaya bir zeytin ağacı diktik. Daha önce orada bir ağacımız vardı, kurumuştu. Tabii soğanları ellemedik. Onlar yine etrafında yeşerdi. Gördüğünüz gibi bu yöntemleri uygularsanız gayet güzel soğanlarınız olacaktır. Görüşmek üzere.